Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün İzmir'den size sesleniyor. Ee, şu anda Zeki Bey'le beraberiz. Zeki Usta Esnaf Lokantası. Uzun yıllara dayanan bir tecrübe var yanımızda. Günlük mesailerinden bakalım bize beyefendi neler aktaracaklar. Merhaba ustam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz ustam. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Ee, adım e, Zeki Bulanık. bin dokuz yüz seksen beşten beri de İzmir'de ikamet ediyoruz. Ee, doksan yedi senesinden bu yana da bu sektörün içindeyiz.
Çeşitli yerlerde çalıştınız herhalde.
Çeşitli yerlerde çalıştık. Turizmde çalıştık. Antalya, Side gibi yerlerde. Çeşme, e, Ayazoglu Koyun'da e, uzun zamanlar çalıştık.
Tamam. Sonra kendi yerinizi yaptınız.
E, on senedir de kendimiz ailece e, bu sektörde tablet üzerinde, tablet üzerinde burada e, Karşıyaka Sanayi Sitesi'nde buradaki esnafa hizmet veriyoruz.
Evet. Eşiniz, çocuğunuz, herkes burada beraber. Evet. Tamam. Şimdi ustam, zor bir süreçten geçiyoruz. Biraz alım gücü azaldı.
Maalesef.
İnsanlara siz de ekonomik olarak biraz daha uygun veriyorsunuz bu e, yaptığınız çalışma. Onu bir anlatalım biraz.
Şimdi şöyle uygun vermemizin sebebi e, örneğin yemeklerimizin çoğu et ve, ve tavuktan oluşmaktadır.
Tamam.
E, maliyetler bildiğiniz gibi yüksek ama bunun üretimini kendimiz yaptığımız için ailece bunun maliyet olarak oradan dengelemeye çalışıyoruz.
Hı. Biraz düşürüyoruz. Tamam.
E, yemeklerimiz zaten e, saat
Kaç çeşit yapıyorsunuz mesela?
dokuz on çeşit gibi günlük dokuz on çeşit gibi bir yemek sunuyoruz tezgaha.
Ortalama? Günlük. Tamam.
E, bu yemeklerimiz de fazla tezgahta kalmıyor. on bir gibi burada hazır oluyor.
Evet.
E, on iki gibi bir servisimiz burada başlıyor. Saat bir buçuk iki gibi tezgahta yemeğimiz kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor.
Temizliğimizi yapıyoruz. Çıkıyoruz, gidiyoruz. Bir ertesi güne.
Tamam. Zeki Bey, şimdi biz böyle toplu yemek siparişleri vermek istediğimizde nasıl bir hizmetiniz var?
Şimdi e, şöyle düğün, mevlüt, sünnet, taziye, e, özel günler için e, biz yemek yemeği iş yerlerine böyle e, küçük çaplı, yani çok büyük yerler değil de küçük çaplı yerlerde hizmetlerimiz var.
Fabrikalara, iş yerlerine. Hı.
kırk, elli, yüz kişilik böyle.
Evet. Buraya sipariş veriyorlar. Buradan mı hazırlayıp götürüyorsunuz?
E, kendi aracımızla adrese teslim ediyoruz. Ve onun dışında da bu düğün, mevlüt, sünnet, taziye gibi yemekleri de e, üretimimizi burada gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Büyük zaten bir imalathanemiz var. Büyük bir imalathanemiz.
Var burada. Tamam.
Bu hizmeti de e, burada üretimimizi yaptıktan sonra yerinde dağıtımını gerçekleştiriyoruz.
Hmm.
Oradaki hizmeti tamamen
Yani her şey size ait.
her şey bize ait abi. Çöp, biz giderken çöp torbasına kadar, peçetesine kadar her şeyimizi götürüyoruz.
Servis falan hazır. Evet.
Güzelce orada hizmetimizi sağlıyoruz.
Evet.
Tekrar da işimizi işimize dönüyoruz.
Tekrar iş yerinize dönüyorsunuz. Paket servisi de var mı? Motorlu.
Paket servisi, küçük çaplı paket servisim yok ama yoğun olarak on on beş kilo böyle bir e, toplu yerlere gönderiyorum.
Hı. Gönderebiliyorsunuz. Tamam.
Gönderebiliyorum burada.
Peki Zeki Usta, şimdi tecrübeli bir insansınız. Ee, geçmişten de var.
Teşekkür ederim.
Neye dikkat ederiz hizmet verirken?
Hizmet konusunda dikkat etmemiz gereken, e, şimdi şöyle, burası sanayi.
Hijyen. Evet.
Sanayi olduğu için sanayide kötü yemek yapma şansınız yok.
Bir kere lezzetli olacak.
Lezzetli olacak. Hiçbir şeyden kaçırmayacaksın. Yani malzemeyi e, kaliteli malzeme kullanacaksın.
Evet. Yağıydı, işte ne bileyim diğer etiydi, tavuğuydu.
Yağ özellikle, yağ özellikle tabii tabii bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Her şey.
Çünkü buradaki insanlar bugün de buradalar, yarın da buradalar.
Aynen, aynen.
Yani e, düzgün üretmen gerekiyor ki yarın tabii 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 aynen öyle.
Evet, evet. Bir daha gelsin insanlar. Başkasını önersin. Bu işler öyle. Bir de güler yüz, sunum, hijyen olması gereken şeyler.
Tabii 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 bunların yani bunların olması gerekiyor. Olması gereken şeyler zaten.
Peki ustam. Şimdi yıllardır bu bölgede insanlara hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Buradaki esnaflara bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle diyorum, şu anda esnaf olarak zaten burada bulunan tamamı esnaf, küçük esnaf. Küçük esnafın zaten durumu ortada, diyecek hiçbir şey yok.
Evet.
Ee, yani elimize geldiği kadar e, ucuz insanların bütçesine zarar vermeden burada küçük paralarla insanların karnını doyurmaya çalışıyoruz.
Evet, evet. Buradan o zaman teşekkür ederim sizi destekleyen esnaflarımıza.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Doğru mu? Peki, ben size, aile bireylerinize, çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda ustam başka bir röportajınızda görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.